Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle LGS 2020'de çıkmış olan İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen batılı ülkelerinde tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi, Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? A şıkkı, can ve mal güvenliğinin devlet güvencesine alması. B. Azınlıkları kanun önünde eşit kabul eden bir belge oluşu. C. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması. D. Osmanlı'nın dağılmasının önüne geçmek için alınan bir tedbir olması. Şıklara baktığımda bakın en sonunda burada vurgu yapıldığı dediği için zaten batılı ülkelerin de tesiri son derece önemli. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması bizim doğru şıkkımız olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun bir göstergesidir deniliyor bize. Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirilmiştir. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür. Bunun göstergesini arıyoruz biz soruda. A şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri yanında savaşa girmesi zaten bu şıkkın yukarıyla bir alakası yok. B şıkkı, Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkının verilmesi Osmanlıcılıkla alakalıdır. C. Mebusan Meclisi'nde tüm Osmanlı unsurlarına temsil hakkının verilmiş olması da Osmanlıcılıkla alakalıdır. Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması bize Osmanlıcılık akımının ülke içerisinde artık etkisini yitirmiş olduğunu gösterir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geldiğimizde bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir diyor. Birinci veriye baktığımızda İngiltere ve Fransa 12-18 Eylül 1910'da bir tatbikat yapma kararı almıştır.
Bu tatbikata Picardi manevraları adı verilmiştir. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmıştır. Tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmelerle dikkatleri üzerine toplamıştır. Şimdi veriye baktığımızda Osmanlı ordusu ve Picardi manevraları bir tatbikat olduğuna göre askeri alanda bir çalışma yaptığını düşüneceğiz. İkinci veriye baktığımızda Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya'ya ateşe olarak atanmıştır. Bu şehirde sık sık üst düzey toplantı, balo ve davetlere katılmıştır diyor. Bu veriyi biliyoruz. Sofya askeri ateşe militerliği diplomasi alanında çalışmış olduğunu gösteriyor bize Mustafa Kemal'in. O zaman şıklara baktığımda sırasıyla askeri ve disiplini aramam gerekir. O da B şıkkında yer almaktadır. Dördüncü sorumuzda buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Müdafaa hukuk cemiyetleri tarih, dil, din ve ırk bakımından kendilerini ilgilendiren bölgenin Türk ve Müslüman çoğunlukta olduğunu itilaf devletlerine ve dünya kamuoyuna gazete, kitap vesaire dağıtarak türlü yollardan anlatmaya çalışmaktaydı. Bu cemiyetler faaliyetlerini etkin hale getirmek ve kamuoyunu harekete geçirmek için bölgelerinde kongreler tertip etmekteydi. Bu cemiyetlerden bazıları gerekirse silahlı mücadeleyi de göze almışlardı. Şıklarımıza bakalım hangisi söylenebilir diyor bize. A şıkkı bölgesel nitelikli kuruluşlardır. Hemen yukarı baktığımda bölgelerinde kongreler diyor. Bakın bölgesel nitelikli olduğunun farkına varabilirim. B şıkkı düzenli ordu birliklerine oluşmuşlardır. Hayır, Kuvayi Milliye ya da Müdafaa Hukuk Cemiyetleri bölgeseldir. Düzenli bir ordu olarak görülemez Kuvayi Milliye birlikleri. C şıkkı ihtiyaçları devlet tarafından karşılanmıştır. Tam tersi halk tarafından karşılanmıştır. D şıkkı İstanbul Hükümeti tarafından kurulmuşlardır. İstanbul Hükümeti değil, halk kendisi kurmuştur Kuvayi Milliye ve Müdafaa Hukuk Cemiyetlerini. O zaman bakın burada bölgeseli gördüğüm için bölgesel nitelikli kuruluşlardır. Doğru cevabımız olmalıdır. Beşinci sorumuza baktığımızda bu bilgilerden hareketle Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların sonuçları ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul yönetimi, İtilaf devletlerinin zararlı faaliyetleri etkili oldu. 1920 yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek ve bağımsızlık hareketini boğmaktı.
Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan ve malzeme kaybedildi. Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmalar bastırılarak meclisin otoritesi korundu. Hangilerine ulaşılabilir? 1. Milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur. Evet, buna ulaşılabilir çocuklar. Meclise karşı ayaklanmalar milli mücadelenin başlama sürecini uzatmıştır. 2. Askeri imkanların bir kısmının gereksiz biçimde tüketilmesine neden olmuştur. Evet, meclise karşı çıkan isyanlarda biz maalesef ki Türk halkıyla, azınlıklarla ve itilaf devletleriyle mücadele etmek zorunda kalmışız ve askeri imkanlarımız gereksizce boşa harcanmıştır. Bu veriyi de kabul edebiliriz. 3. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına ara vermek zorunda kalmıştır. Hayır, yukarıda hiç öyle bir şey yazmıyor. 4. Anadolu'daki bütün işgaller sona ermiştir. Bütün işgaller sona ermiş olsaydı zaten biz milli mücadeleyi başlatmazdık. O zaman 1 ve 2. verimiz doğru olduğuna göre cevabımız A şıkkı olacaktır. 6. soruya baktığımızda Mustafa Kemal'in bu sözlerden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor sorumuz. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Hangisine ulaşılamazı bulacağız şıklarımızdan? A. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. Ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti'ni hukuken sona erdirmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması çocuklar Osmanlı'yı fiilen sona erdirmiştir bakın. Fiilen sona ermiştir yorumunu yapıyoruz. Hukuken sona ermesi Mudanya Ateşkesi ile olmuş. Osmanlı'nın resmen sona ermesi saltanatın kaldırılmasıyla olmuştur. Demek ki bu bilgiyi bilmeniz gerekiyor çocuklar. Sorumuzun cevabı Bursa olacak ama diğer şıklarımıza da bakalım. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. Çıkarılabilir. D şıkkı Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışılmıştır. Evet, bu da çıkarılabilir yukarıdan. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır.
Yedinci soruya baktığımızda buna göre Urfa halkı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aşağıda Urfa direnişine öncülük eden 12'lerin Fransız işgal komutanına gönderdiği notadan bir bölüm yer almaktadır. Biz Urfa sancağı halkı barışsever insanlarız. 1000 yıldan beri bu topraklarda hür olarak yaşıyoruz. Topraklarımıza göz dikenleri hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya belli bir süre için geldiğinizi sanıyorduk. Fakat bayraklarımızı indirmeniz sizin Urfa'yı işgal niyetinde olduğunuzu gösteriyor. Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Bizi 12 kişi sanıyorsunuz. Oysa ki bu rakam gerçek sayımızın yanında çok küçük kalır. Zira Urfalılar sizleri buradan çıkarmaya 7'den 70'e kadar yemin etmişlerdir. Urfa halkı için hangisi söylenebilir? A şıkkı, milli egemenliği benimsemişlerdir. Lütfen Urfa halkının yaptığı bağımsızlıkla alakalıdır. Milli egemenlikle milli bağımsızlığı karıştırmayalım. Söylenemez. B şıkkı, Anadolu'daki ilk silahlı direnişi başlatmışlardır. İlk silahlı direnişin başlatıldığına dair yukarıda herhangi bir şey yazmıyor ama biz biliyoruz ki Hatay 4 yolda başlamıştır ilk silahlı direniş. C şıkkı, İstanbul hükümetiyle birlikte hareket etmişlerdir. Hiç yazmıyor yukarıda. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdırları biz yukarıdaki paragraftan çok rahatlıkla çıkartabiliriz. 8. soruya baktığımızda bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları 7 cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle, Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlar ile, Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizler ile savaşmışızdır. Hangilerine ulaşılabilir? Rusya ile farklı blokta yer almıştır. Evet, şimdi biz Galiçya cephesinde Ruslarla mücadele ettiysek farklı cephelerdeyizdir. O zaman birinci veri alınacaktır. 2. Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. Şimdi ben buradaki paragraftan anlayamam. Yani biz mi saldırdık, hepsini açtık? Yani biz mi taarruz ettik, onlar mı bize saldırdığı? Bu cephelerde bu veride anlamıyorum. O zaman 2 alınmayacaktır. 3. İngiliz ve Fransızlarla birden çok cephede savaşmışız. Bakalım. Makedonya'da Yunan ve Fransız. Çanakkale'de Fransız. Evet, Fransızlar 2 oldu.
İngilizler burada 1. Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizler burada 2 oldu. Evet, birden fazla cephede savaşılmıştır. O zaman üçüncü verimiz de alınacaktır. Osmanlı toplumu savaşa girme düşüncesini desteklemiştir. Yukarıda böyle bir veri yok. O zaman sorumuzun cevabı içinde 1 ve 3. veriler olmalı. A şıkkı diyebiliriz. Evet. 9. soruya geldiğimizde çok çıkan TEOG ve LGS'ye baktığımız zaman çok çıkan sorulardan, anlaşmalardan bir tanesi olduğunu görüyoruz Moskova Anlaşması'nı. Buna göre Moskova Anlaşması'nın sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aşağıda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Anlaşması'nın bazı maddeleri verilmektedir. Taraflar herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye'ye, Batum Gürcistan'a bırakılacaktır. Boğazlar meselesi Karadeniz'e kıyısı olan devletlerle yapılacak bir konferansta görüşülecektir. Kapitülasyonlar her iki ülkenin gelişmesini olumsuz etkilediğinden kaldırılacaktır. Moskova Anlaşması'nın sonuçları hakkında aşağıdaki hangisi söylenebilir? A şıkkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. Şimdi ilk anlaşma mı yapmış? Bunu yukarıdan ben anlamıyorum. İlk kez Ruslarla mı anlaşma yapmış? Çıkaramam bunu ben. İlk siyasi zafer zaten biliyoruz ki Gümrü Anlaşması'dır. Ermenilerle yapılan. O zaman bunu çıkaramayız. B. Milli mücadelenin Doğu cephesi başarıyla kapanmıştır. Doğu cephesini kapatan anlaşma da Gümrü Anlaşması'dır. O yüzden yine bunu çıkartamam. C. Sovyetler Birliği Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. İşte bunu bulabilirim. Nereden? Bakın birinci veride taraflar herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır diyor. Biz de Sevr'i tanımadığımıza göre Sovyetler Birliği de bu madde gereği Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Ben çıkarabilirim. D şıkkı, Boğazlar konusu Avrupalı devletlerin görüşleri çerçevesinde çözümlenecektir. Evet, çıkartamam. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. 10. sorumuza baktığımızda buna göre Maarif Kongresi hakkında çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Yurdun her tarafından 250 kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi hakkında Mustafa Kemal, cephede ordu Yunanlılarla mücadele ederken Ankara'da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programını hazırlıyor. Harp ve maarif cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallim ordusu da cehalet ve zulmeti kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür ifadelerini kullanmıştır.
Maarif Kongresi hakkında hangi çıkarımlar yapılabilir? Cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli görülmüştür. Bu veriyi ben çıkartamam. Yani her ikisi de çok önemlidir. 2. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmıştır. Evet, Yunanlılarla mücadele ettiğimiz belirtiliyor. O zaman ben ikinci veriyi kabul etmeliyim. Temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır. Evet, Maarif Kongresi yurdun her tarafından bakın katılan dediği için ulusal nitelik olarak kabul edeceğim ben bu veriyi. O yüzden 3'ü de almalıyım. Ülkedeki eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır diyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile bağlanmıştır eğitim kurumları. O yüzden bu veriyi ben Maarif Kongresi'nde kabul edemem. O zaman ikinci ve üçüncü verilerim doğru olacağına göre cevabımız C şıkkı olmalıdır. 10 tane sorumuz burada bitti. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle, sevgiyle kalın.